Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, hep üzerinde durduğumuz bir cümle var. Yalnızlık, sosyal hayatta tutunacağı, yaslanacağı, birlikte yürüyeceği, yalnızlığın stresinden, bunalımından, buhranından kurtulacağı arkadaş arayışındadır. İşte aziz ve celil olan Allah, yalnızlık kendisine münhasır, eşi, dengi, benzeri, ortağı, şeriki olmayan Allah Azze ve Celle. Biz yalnızlığımızı öncelikle kiminle nasıl gidereceğiz? Ve bu noktada özellikle şunu hedeflememiz lazım. Allah Azze ve Celle ile birlikteliği hak etmemiz gerekiyor. Tüm sınavları, sorunları, sorumlulukları taşırken, verirken Allah'la beraberliği hak ettiğimiz zaman imtihanımız kolaylaşacaktır. Allah Azze ve Celle'nin inam ve ikramı, nusret ve rahmeti bizimle birlikte olacaktır. Hani hatırlayalım, Sevr Dağı'nda hicret yolculuğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mağara arkadaşı, ikinin ikincisi bir ara Hazreti Ebubekir Sıddık tedirgin olur. Müşrikler, iz sürücüler mağaranın kapısına kadar yaklaşmışlardır. Şimdi eğilip de ayak parmaklarının ucuna bakacak olsalar bizi fark edecekler. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın tedirginliği kendi şahsı için değil, nefsi için değil, alemlere rahmet olarak gönderilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için tedirgin. Ya ona bir zarar geliverirsem. Hazreti Ebubekir'in tedirginliğini gören Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cümleyle durumu Tavzih ediyor. Ya Ebu Bekir, iki kişi ki üçüncülere Allah, neyin tasasını çekiyorsun? Üçüncülere Allah olan iki kişiye kim zarar verebilir? Kim ne yapabilir kim? Ve akabinde ayet-i kerime geliyordu. La tahzen innallaha ma'ana. Üzülme, Allah bizimledir. Allah bizimle olduktan sonra hüzün yok, korku yok, kaygı yok, kuşku yok, telaş yok, panik yok. Ama yalnız kalırsak, Allah'la birlikteliği kaybedersek, kendimizi de kaybetmiş oluruz. Yok oluruz, yalnızlaşırız. Yalnızlaştıkça yanılırız, yoldan çıkarız. Her türlü sıkıntı, her türlü hüzün, keder, acı gelip de bize isabet edecektir. Yese düşeriz. Yalnızlığın getirdiği yanılgılar ve yanlışlar hayatımızı kuşatmaya başlar. O zaman tüm işlerimizde, tüm hedeflerimizde bizimle, bizim Allah'la birlikteliğimizi besleyecek tercihlere gitmemiz gerekir. Teşebbüslerde bulunmamız gerekir. Evlenecek miyiz? Hedefimiz şu olacak. Bir iken iki oluyoruz. İkili bir yaşama adım atıyoruz. Aile yuvası kuracağız. O ikilinin üçüncüsü kim olacak? Evlenen ikilinin üçüncüsü Allah olursa o ailede asla hüzün olmayacak, korku olmayacak. Allah bereketini verecek, hayrını verecek. Şirket mi kuruyoruz? Ortaklığa mı teşebbüs ediyoruz? Dokuz kişiyiz. Onuncusu Allah'sa ticaretin bereketini, ortaklığın, ortaklığın rahmetini o zaman yaşayacağız. Dernek vakıf mı kuruyoruz? Kurduğumuz derneğin üye sayısına bakmayacağız. O dernekte Allah'la birliktelik zeminini yakalayabildik mi ona bakacağız. Kısaca şunu demek istiyorum. Allah'la birlikteysek dünya üstümüze gelse, tüm kainat bize cephe alsa kimseye minnetimiz yok. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dediği gibi İnne ma'ye Rabbi seyehdin.
Rabbim benimle beraberdir. O bana mutlaka yol gösterecektir. Kızıldeniz o zaman yol verecektir. Sevr yol verecektir. Ashab-ı Kehf'te mağaraya sığınanlara Allah mağarada görünmez kapılar açmıştır. Yol vermiştir. İşte buradan hareketle bu konuyu biraz da ayetler ışığında netleştirmek istiyorum. Bu akşam sizinle paylaşacağım ayetleri not almanızı isteyeceğim. Allah kiminle beraber olur? Allah Azze ve Celle kimlerle beraberdir? Hemen hızlı bir şekilde saymaya devam ediyorum. Enfal suresi ayet on dokuz. Ve ennallâhe ma'al müminin. Şüphesiz Allah müminlerle beraberdir. Tevhid üzere şirke bulaşmamış, nifaka bulaşmamış, riyaya bulaşmamış, takva ve ihlas ile Allah'a iman edenlere Allah beraber olduğunu hiç şüpheniz olmasın. Allah müminlerle beraberdir. Tövbe suresi otuz altıncı ayet. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Biliniz ki şüphesiz Allah takva sahipleriyle birliktedir. Muttakilerle birliktedir. Allah'ın sınırını koruyanlarla birliktedir. Allah'a karşı saygılı olanlarla birliktedir. Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle hareket edenlerle birliktedir. Allah'a karşı dürüst olanlarla Allah elbette birliktedir. Ankebut suresi altmış dokuzuncu ayeti hatırlatmak isterim. Ve ennal ve innallaha lema'al muhsinin. Şüphesiz Allah muhsinlerle beraberdir. İhsan sahipleriyle beraberdir. İyilik edenlerle beraberdir. Allah, Allah kendi yolunda insanlığın iyiliği için çırpınan, irşat görevini sürdüren, nesilleri ıslah etmek için, mazlumların elinden tutmak için, yetimlerin gözyaşını silmek için, mağdurlara kucak açmak için hareket edenlerle beraberdir. Ve yine İnnallaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah'ın Davasını dava edinip, Allah'ın dinini dert edinip, Allah'ın kullarının ızdırabını, çilesini kendisi için dava edinip, bu yolda çırpınan ve başına gelenlere sabredenler, musibetlere, felaketlere, çilelere, baskılara, çizgisinde ödün vermeden, duruşunu bozmadan Allah'ın rızasına odaklanan ve başıma bu yolda ne gelirse katlanacağım, tahammül edeceğim diyerek kararlılık gösterenlere, tevekkül edenlere, Allah'a yönelenlere, Allah beraber olduğunu sabredenlerle birlikte olduğunu. Sabır, direniş üzere sabır, kullukta sabır, davette sabır, cihatta sabır, ilimde sabır, ibadette sabır. Tüm yorgunluklara, yılgınlıklara rağmen çözülmeyen, yozlaşmayan, geri adım atmayanlar, işte bu noktada Allah müjdeyi veriyor. İnnallâhe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle birliktedir. Bakınız dört ayet peş peşe saydım. Allah müminlerle beraberdir. Allah muttakilerle birliktedir. Allah muhsinlerle beraberdir. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah'la beraber olmanın bir bedeli var, bir gereği var, bir sınavı var. Allah'ın bizimle birlikte olması için neleri kuşanmamız lazım? Dava yolunda, İslam yolunda sabrı kuşanacağız. Takvayı kuşanacağız. Allah yolunda tevhidi kuşanacağız. Allah yolunda takvayı, ihsanı kuşanacağız. İhsan kıvamında bir kulluğu Allah'a arz edeceğiz. Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a kulluk edeceğiz. Allah'ın bizimle beraber olduğunu o zaman fark edeceğiz. Allah'ın yakınlığını üzerimizde hissedeceğiz. O zaman Allah Azze ve Celle gören gözümüz olacak. Tutan elimiz olacak, yürüyen ayağımız olacak, işiten kulağımız olacak. Allah bize basiret verecek, feraset verecek, hikmet verecek, rahmet edecek, nusretini, gaybi yardımlarını bizlere gösterecek. Allah bizimle olduktan sonra tüm sorunları aşmış olacağız. Peki, bu ayetleri bir yere not ettik.
Allah'la beraberliği hak etmek için bizim dünyada kimlerle beraber olmamız gerekir? Şimdi ikinci soruya cevap alıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin, nusretinin, desteğinin, yardımının, lütfunun, kereminin, ikramının bizimle beraber olması için bakalım Allah nelere işaret ediyor? Bizim kimlerle beraber olmamız gerekir ki Allah da bizimle beraber olsun. Allah bazı şartlara bağlıyor. Şu dediklerimi yaparsanız ben de sizinle beraber olacağım. Hem dünyada hem ahirette. Furkan suresi yirmi yedinci ayete bakıyoruz. Allah Furkan suresi yirmi yedinci ayette ayetin son kısmını okuyorum. Ya leytenittehaztu ma'ar rasuli sebila. Ahirette bazıları şöyle feryat edecekler. Keşke dünyadayken peygamberle birlikte bir yol tutsaydım. Peygambere yoldaş olsaydım. Peygamberin izinde, yolunda olsaydım. Onun sünnetine göre, şeriatına göre, ahlakına göre bir yol, bir yöntem, bir metot üzere olsaydım. Bir mücadele üzerinde olsaydım, bir sefer üzerinde olsaydım. Hazreti Muhammed'in gittiği yoldan gitseydim. Onun ortaya koyduğu örneklik üzerinden gitseydim. Demek ki bu ayette Allah bize şunu işaret. Benimle beraber olmak istiyorsanız önce sizin yeryüzünde peygamberle beraber olmanız gerekir. Hazreti Peygamber'in yolundan dışın, dışında yol tanımamanız gerekir, girmemeniz gerekir, tevessül ve tenezzül etmemeniz gerekir. Peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Peygambere isyan eden Allah'a isyan etmiştir. Bizden bir şey daha istiyor Allah Azze ve Celle. Nisa suresi, Tövbe suresi yüz on dokuzuncu ayette Allah bizden bir şey daha istiyor. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kunu ma'as sadıkîn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, sadıklarla beraber olun. Siz dünyada sadıklarla, salihlerle beraber olursanız ben de sizinle beraber olurum. O zaman temiz insanları, güzel Müslümanları bulacağız. Komşu seçerken, eş seçerken, Arkadaş seçerken, dost seçerken, ortak seçerken, yol arkadaşı, dava arkadaşı seçerken sahtelerle sadıkları birbirine karıştırmayacağız. Çıkarcılarla, yağcılarla, menfaatçılarla sadıkları ve salihleri ayrı tutacağız. Nefsimize ağır da gelse sadık ve salihlerin buluşmasını gerçekleştireceğiz. İman ediyorsak Allah iman edenlere sesleniyor. Takva sahibi olun, bir de sadıklarla beraber olun. Demek ki birincisi kiminle beraber olacağız? Peygamberle beraber olacağız. İkincisi de sadıklarla beraber olacağız. Üçüncüsü Bakara suresi kırk üçüncü ayet. وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Rükû edenlerle beraber siz de rükû edin. Secde edin. Müslümanların safında siz de yerinizi alın. Cemaatle namazda siz de yerinizi alın. Münferit namaz kılmayı tercih etmeyin. Tek başına secdeyi tercih etmeyin. Yalnız başınıza dua etmeyi tercih etmeyin. Müslümanlar neredeyse, ümmet neredeyse, kardeşlerimiz neredeyse buluşma adresimiz oralar olacak. Bireysel takılmayacağız. Kafamıza göre hareket etmeyeceğiz. Yalnızlara oynamayacağız. Kendimize yatırım yapmayacağız. Sadece kendine Müslüman olanlardan olmayacağız. Müslümanların derdiyle dertleneceğiz. Onlarla birlikte eğileceğiz, onlarla birlikte kıyam edeceğiz, onlarla birlikte sefere çıkacağız. Sefer birliğimiz olacak, secde birliğimiz olacak, sohbet birliğimiz olacak, rükû birliğimiz olacak. Göreceğiz ki o zaman Allah da bizimle birlikte. Müslümanlarla birlikteliği, vahdeti gerçekleştirmeden, ümmet olmanın hakkını vermeden Allah'ın bizimle beraber olması, Allah'ın bizimle beraber olmasını bekleyemeyiz. Önce bizim sıkıntılarımız olabilir, iç sorunlarımız olabilir, Müslümanlarla aramızda problem olabilir. Ama dünyalık sıkıntılardan, sorunlardan dolayı Müslüman kardeşlerimizi feda edemeyiz. Müslümanlardan vazgeçemeyiz. Asla ben vazgeçemem. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
İman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş sayılmazsınız. Birbirimizi seviyorsak sevenler saf tutar. Sevenler birlikte davaya omuz verir. Birlikte elini taşın altına kor. Emaneti birlikte yürütürler. Bencil yaşamazlar. Enaniyet göstermezler. Kendi nefislerini kibir ve gurura teslim etmezler. Biz bu üçün hakkını versek ne olur biliyor musunuz? Nisa suresi altmış dokuzuncu ayette Allah müjdeyi bizlere veriyor. Bu ayeti de lütfen dikkatle dinleyin. Nisa altmış dokuz. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, dikkat buyurunuz. فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve iyi kimselerle birlikte olacaklar. Mahşerde onların yeri peygamberlerin yanı olacak, şehitlerin yanı olacak, salihlerin yanı olacak, sıddıkların yanı olacak. Allah'la beraberliğin yolunu bize gösteriyor Allah Azze ve Celle. Ve hasune ulaike rafika. Bunlar ne güzel arkadaştır. Peygamberlerden daha güzel arkadaş mı olur? Şehitlerden, sıddıklardan, salihlerden daha muhteşem, daha mübarek, daha mükerrem arkadaş mı olur? O zaman hani hepimizin şöyle bir duası var. Acaba ahirette Hazreti Peygamberle birlikte olabilecek miyim? Hazreti Muhammed'e komşu olabilecek miyim? İşte yüce kitabımız bize yol gösteriyor. Allah'ın kitabına, Resul'ün sünnetine göre yaşarsak, taviz vermezsek, sabredersek, direnirsek, bu yoldaki başımıza gelenlere katlanırsak, sadece peygamberlerle değil, şehitlerle de birlikte olacağız, sıddıklarla da birlikte olacağız, salihlerle de birlikte olacağımızı Allah Azze ve Celle bizlere müjdeliyor. Peki, şimdi konuşmamın sonuna geldim.
Allah Kur'an-ı Kerim'de bize iki dua öğretiyor. Allah'la beraber olanlar, olmak isteyenler şu iki duayı unutmayacaklar. Ali İmran Suresi elli üçüncü ayetteki dua, bir de Ali İmran Suresi yüz doksan üçüncü ayetteki duayı unutmayacağız. Rabbena amennâ bimâ enzelte vettebe'nâ rasûl fektubnâ ma'aşşâhidîn. Rabbi biz indirdiğin kitaba iman ettik. Gönderdiğin peygambere tabi olduk. Fektubna ma'aşşâhidin. Bizi şahitlerden yaz. Duamız şahit. İslam bu çağda biz ol, biz ol, öncüsü biz öznesi. Bakıp da İslam'la bu liderlik önüne İslam işte yapacağız. Allah'ım bizi lerden öğütlerden edeceğiz. İkinci duam İmran Suresi ayet ve ebrar. Ya Rabbi almaya olan iyi bir biz al. Allah birlikte verirken birlikte o fasıklarla birlikte kullar al. Iken iyilerle birlikte istiyorsan iyiler lazım. Olduğu ortak için can açık. Kimler olduğumuz zaman diyoruz. Demir daha hanede mutluyuz. Kurda mutlu ekranları derken mi, izinirken mi daha hangi yanımız sıkı ortamlara Ettiği o Allah'ın kimselerle bir huzur bulabilir içimize biliyor mu? Bir it, bir huzur Allah'ına durma atıyor muyuz? Atıyor muyuz? Önce atmamız gerekiyor olarak mı? Bu Allah'a olmadığımızın ifadesidir, kanıtıdır. Sürekli olmayı eylesin. Bir an kendisi edenlerden bizler ilimlerle bilsin. İşte haşri Allah hep birlikte olmayı. Hep güzel haşr olmayı, yaşamayı eylesin. Buna çok var. Şeytan ve bizi kuşat, şeytan ve de olmaktan kurt. Oyuncağı olur alemde rüsvay ahiret tanıklar zaman ayetler inşallah zihninizde kal. Güzel Allah'la bilmek, olabilmek, bizimle olma, bizimle de mıyız? O soru, şu soruyla Allah olursa onun için lütfen ne kadar Allah hayatımızın yüz için yüzde kaçılar için nefis sesi bizleri if.